Hazır mıyız? Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Genel Kurul'da, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün yurttaşlarımızın bundan sonraki önümüzdeki yıl yapacağımız devletle ilgili harcamalar, çiftçiyle ilgili harcamalar, eğitimle ilgili harcamalar, savunma ile ilgili harcamalarımızın nasıl yapılacağı konusunda bütçeyi görüşüyoruz. Yani ülkemizin önümüzdeki bir yıl içerisinde hem yurttaşlarımızın hem de ülkemizin geleceğiyle ilgili yapacağımız yatırımları, alacağımız tedbirleri görüşüyoruz. Dün İçişleri Bakanlığı'nın görüşmesi vardı. Ancak dün sağlıklı bir görüşme yapılamadı. Bir tek nedeni var sağlıklı görüşmenin yapılamamasının. İçişleri Bakanı bizzat genel kurulu provoke etti. İçişleri Bakanı bizzat milletvekillerine hakaret etti. İçişleri Bakanı bizzat kendisi milletvekillerinin üzerine yürüdü. Onları kışkırttı. Bu İçişleri Bakanı kimdir? Size 4 ana başlıkta burada anlatacağım. Bu İçişleri Bakanı artık suç işleyen bir kişidir. Suçluyu koruyan ve kollayan bir kişidir. Uyuşturucu baronlarının arkasında duran bir kişidir. Bu İçişleri Bakanı'nın adı Süleyman Soylu'dur ama kendisine takılan, kendisine de çok yakışan lakaplar vardır. Bakın değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda televizyonun başında olan, bizi dinleyen yurttaşlarımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı 4.9 ton Türkiye'ye getirilen kokainin Türkiye bağlantısını bugüne kadar, aradan 1,5 yıl geçmesine rağmen bugüne kadar onunla ilgili tek bir işlem yapmamıştır. Peki bana şu soruyu soracaksınız. İçişleri Bakanı'nın elinde bu uyuşturucu Kolombiya'da yakalanmış. Türkiye'ye getirildiğinde teslim alacak konteynerlarla ilgili bilgi var mı?
Evet arkadaşlar, belge sunuyorum. Kolombiya devletinin bir muhabire resmen verdiği cevapla İçişleri Bakanı'nın Plan Bütçe Komisyonu'nda doğruladığı rapor, belge şu anda elimde. Bu belgede gelen kokainin taşındığı konteynerların numaraları var. Bu konteynerların sahibi Mersin Limanı'nda teslim alacak kişi kim olduğu İçişleri Bakanı tarafından biliniyor. Eğer bilinmiyorsa neden bilinmediğini açıklamak zorunda. Eğer bunların sahibi Mersin Limanı'nda bu uyuşturucu baronunun adı yazılıysa bu konteynerların sahibi. Şimdi soruyorum İçişleri Bakanı'na. 1,5 yıldan beri bu adamla ilgili, bu baronla ilgili neden hiçbir işlem yapmadın? Değerli yurttaşlarım, evlerinizde çocuklarınızla ilgili endişe ediyorsunuz ya. Allah muhafaza, okullara kadar inen çocuklarınızın bir gün uyuşturucuya yakalandığı korkusuyla geceleyin uykularınız kaçıyor ya. İşte bu uyuşturucuyu Türkiye'ye getiren ve Mersin Limanı'ndan teslim alacak kişinin adı İçişleri Bakanı tarafından biliniyor. Fakat İçişleri Bakanı bununla ilgili bir işlem yapmıyor. Peki ben doğru mu söylüyorum? Evet, doğru söylüyorum. İçişleri Komisyonu'nda plan bütçeyle ilgili İçişleri Bakanlığı görüşülürken kendisine sorduğum bu belgeyi bakan doğruladı. Bu belgede konteyner numarası var. Teslim alacak kişinin adı da Mersin Limanı'nda var. İçişleri Bakanı'nın tek yapacağı bir şey var. Mersin Limanı'nda gidip bunu teslim alacak kişiyi adını alıp bununla ilgili işlem yapması. Yaptı mı arkadaşlar? Yapmadı. Dün sorduk mu kendisine? Sorduk. Ne cevap verdi? Hainler, yalancılar, iftiracılar, hakaretler, parmak sallamalar, milletvekilinin üzerine yürümeler. Bakın bugün de biz müzakereler yapıyoruz. Eleştirilerimizi yapıyoruz. Kavga sesi duyuyor musunuz? Duymuyorsunuz. İçişleri Bakanı neyi saklıyor? Uyuşturucu baronunu koruduğunu saklıyor. Buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Bir şey yapılabilir mi? Değerli yurttaşlarım, uyuşturucu mafyalarını ve baronlarını koruyan İçişleri Bakanı eğer parlamenter sistem olsaydı Yüce Divan'da yargılanırdı.
Eğer parlamenter sistem olsaydı mecliste güven oyu istenirdi, güven oyuyla bakanlıktan düşürülürdü. Peki uyuşturucu baronunu 1,5 yıldan beri yakalamayıp kollayan İçişleri Bakanı'nın arkasında kim var? Recep Tayyip Erdoğan var. Sonuna kadar onu savunuyor. Belge 2. Değerli arkadaşlarım, Plan Bütçe Komisyonu, İçişleri Bakanı, karşımda Süleyman Soylu oturuyor. Lakaplarını söylemiyorum. Konuya dikkatinizi çekmek için. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki kişi tutuklanmış. Adlarını söylemiyorum, kafanızı karıştırmayayım diye. İki kişi Amerika Birleşik Devletleri'nin hazinesini soymuş. Üçkağıtçılık yapmış. Para geçirmiş zimmetlerine. O adamlar da yakalanmışlar ve itirafçı olmuşlar. Türkiye'ye bilgi vermiş Amerika Birleşik Devletleri. Bu adamın Sezgin Baran Korkmaz diye Türkiye'de yaşayan bir vatandaşınızın 140 milyon lirası kara para olarak Türkiye'de aklanmıştır. Peki bundan sonra ne olmuştur? Değerli arkadaşlarım, kara para aklayan Sezgin Baran Korkmaz'ın kim olduğunu bildikleri halde İçişleri Bakanı tarafından onun uçağı kullanılmıştır. Kendisiyle defalarca İçişleri Bakanı görüşmüştür. Peki daha sonra Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri Amerika'dan gelen bilgi doğrultusunda bu suçluyla ilgili mal varlıklarına el koyma kararı almıştır. Yurt dışına çıkma yasağı almıştır. Sezgin Baran Korkmaz. Peki bir ay içerisinde ne değişmiştir? Bir ay içerisinde Cumhuriyet Başsavcısı ve yardımcısı, onların da adlarını vermiyorum kafanız karışmasın diye, bir tek Süleyman Soylu bundan sorumludur. Birden harekete geçmişlerdir. Devletin mahkemeleri bu suçluyla ilgili mal varlıklarına el koymayı bir anda kaldırmıştır. Yurt dışına çıkma yasağı bir günde kaldırılmıştır. Ve arkasından yurt dışına kaçmadan önce Sezgin Baran Korkmaz denilen suçlu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla İçişleri Bakanlığı'nda birebir görüşme yapmıştır.
Biz de kendisine sorduk. Bunu bize açıkla. Ne oldu dedik. Belge Türkiye Büyük Millet Meclisi kayıtlarından okuyorum size. İçişleri Bakanı Soylu cevap vermiş. Kayıtları bu belgeye geçirerek sunuyorum. Diyor ki İçişleri Bakanı, dün söylediğinin tam tersine, dün inkar ediyor. O da burada. Daha ötesini söyleyeyim diyor. Bir şey yaptık. Biz devletin bütün kurumlarıyla beraber, şimdi orada bana da sataşıyor. Sayın Özkoç, aklınızın yetmediği şudur diyor Süleyman Soylu. Arkadaşlar biraz sonra okuyacağımı hangi savcı bu kaydı alırsa hemen harekete geçmesi gerekir. Biraz sonra okuyacağım bu kelimelerden sonra kesinlikle Adalet Bakanı'nın Türkiye'ye bir açıklama yapması gerekir. Çünkü Soylu bizzat devletin kurumlarını ve Adalet Bakanı'nı ve Recep Tayyip Erdoğan'ı işaret etmiştir. Bakın ne diyor. Engin Özkoç'un aklı ermiyor. Türkiye uluslararası bir operasyona gelirken Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili söylüyor. Gelirken devletin bütün kurumlarıyla yukarıdan aşağı öyle bir karar aldık ki devletin bütün kurumları hangisi? Sulh ceza mahkemeleri. Onları işaret ediyor. Devletin diğer kurumları hangisi? İçişleri, istihbarat, hepsinden bahsediyor. En baştan bahsediyor. Beni yakarsan ben de bunları yakarım diye. Bütün bu kurumlarıyla yukarıdan aşağıya öyle bir karar aldık ki, meselenin içerisine öyle bir daldık ki Amerika'yı da açığa düşürdük diyor. Yani Sezgin Baran Korkmaz'ı devletin bütün kurumlarıyla birlikte kaçırdık diyor. Şimdi Adalet Bakanı'nın çıkıp da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kayıtlara geçen bu sözlerine cevap vermesi gerekmiyor mu? Devletin kendisinden sorumlu olan Cumhurbaşkanlığında oturan kişi, devletin bütün kurumlarıyla ilgili emir verme yetkisi olan kişi, Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir şey söylemesi gerekmiyor mu? Peki her seferinde yalan haberlerle sayfalarını dolduran, televizyonlarında gerçek haberleri gizleyen yandaş medyanın ya bu kadar da olmaz, İçişleri Bakanı ve devletin kurumları bir kara para aklayıcısını bir operasyonla yurt dışına kaçırmışlar. İtiraf etti. Artık bunun üzerine gitmeliyiz demez mi? İçişleri Bakanı bu kadar değil arkadaşlar. İçişleri Bakanı bizzat terör örgütü lideri olan, terör örgütüyle bağlantılı olan, El-Kaide'nin bir alt kuruluşunun lideri olan bir kişiyi Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yapmış. O kişinin TC ile ilgili bütün bilgileri burada. Ya hiçbir ses çıkartmayacağız Türkiye'de. Hiç kimse bir şey demeyecek mi? Buradan 5 milyon göçmenin içerisinde kaç tane bunun gibi El-Kaide militanı vardır? Kaç tane El-Nusra militanı vardır? Kaç tane bunun gibi Afgan ajanı vardır? Kaç kişi Türkiye'de kara para baronları, uyuşturucu baronları, kaç kişi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını almıştır? Ben buradan sormayacağım mı? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları yetti artık demeyeceğiz mi? Bir İçişleri Bakanı bu kadar suça karışabilir mi? Uyuşturucu baronunu işlem yapmayacaksın, bugüne kadar koruyacaksın. Kara para aklayıcısını yurt dışına kaçıracaksın. Tescillenmiş terör örgütleri liderlerini de getireceksin. Onlara burada yurttaşlık vereceksin. İşte sen böyle olduğun için bugün de maalesef biz şehit vermeye devam ediyoruz. Türkiye yönetilemediği için. Bugün maalesef, maalesef içim acıyarak, yüreğim sızlayarak 3 tane filiz gibi kardeşimizi gene şehit verdi Türkiye. 3 tane annesinin kuzusunu, 3 tane Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini şehit verdi Türkiye. Ama dün biz terörü bitirdik dedi. Bugünse teröre 3 şehit verildi. Türkiye doğru yönetilse, Türkiye'nin İçişleri Bakanı bizzat suç işleyen ve suç örgütleriyle birlikte olan bir kişi olmasa, o zaman işte anneler şehit vermez. O zaman Türkiye itibarlı bir ülke olur. O zaman biz bu ülkeyle gurur duyarız, devletimizle. Ama devleti itibarsız hale getiren, kurumları itibarsız hale getiren bu Süleyman Soylu gibi suça karışmış bakanlar ve devlet görevlileridir. Değerli arkadaşlarım, İçişleri Bakanı çıkıyor televizyonlara, daha ne olsun? Bir ulusal televizyonda ben bir mafya liderinin 10 bin dolar rüşvet verdiğini biliyorum diyor. Kimin aldığını da biliyorum diyor. Gariban vatandaşımız ufacık bir şekilde herhangi bir suçla karşı karşıya geldiği zaman onların karşısında aslan kesilen, suçluları yakalarken köşe bucak kaşıp insanları tahrik edip milletin arkasında parmak sallayan kişi bu mafya liderinin 10 bin dolar rüşvet verdiği siyasetçiyi açıklamıyor. Onu koruyor. Yıllarca korudu. Hala koruyor. Şimdi bu İçişleri Bakanı görevini yapmaya devam ediyor. Bu İçişleri Bakanı değerli arkadaşlarım, beceriksiz bir adam olduğu için binlerce insanı Covid belasıyla yüz yüze getirip bir gecede 500 bin insan dışarıya çıktı. Onun bir beyanıyla. Bu İçişleri Bakanı bugüne kadar suç baronlarıyla birlikte hareket etti. Bu İçişleri Bakanı terör örgütlerini Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yaptı. Bu İçişleri Bakanı mafya liderleriyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nde çevirdikleri dolapların perde arkasını gizledi. Bu İçişleri Bakanı derhal görevinden alınmalıdır. İstifa etmelidir demiyorum. Çünkü onda istifa edecek yüz yok. Artık bu İçişleri Bakanı her türlü suça bulaşmış bir bakandır. Onun yüzünün kızarmasını bekleyemeyiz. İstifa etmesini bekleyemeyiz. Eğer devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hala işleyen bir mekanizma varsa bu adam muhakkak görevinden alınmalıdır ve Yüce Divan'da yargılanmalıdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorusu olanların sorusunu alacağım. Buyurun.
Efendim, zaman zaman Abdullah Gül'ün adaylığı ile ilgili konular gündeme geliyor. İYİ Parti de merkez sağdan oy alabilmek için sağdan bir adayın doğru olduğu görüşünü savunuyor. Abdullah Gül ismi üzerinde genel merkezde de bir görüş var mı?
Sağdan bir adayın daha fazla oy alacağını kim söyledi?
Yani İYİ Parti genel merkezinden böyle
Öyle bir açıklama kim yaptı?
sağdan da oy alabilecek potansiyelde olan birinin diyeyim.
Hı. Şimdi oldu.
İsmi.
Tamam. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu sağdan da oy alabilecek bir lider. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu tüm Türkiye ile geçmişimizde bütün yaralarımızı saralım diyen bir lider. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'de artık kavga değil barış içerisinde olalım diyen bir lider. Örneğin Kemal Kılıçdaroğlu Benim dostlarım diye kendisinin dışında farklı düşünen herkesi kucaklayan bir lider. Cumhuriyet Halk Partisi'ne böyle bir insanı kimdir diye sorarsanız, Cumhuriyet Halk Partililer der ki, bizim genel başkanımızdır der. Adı Kemal Kılıçdaroğlu'dur der. Bugüne kadar gerçekten ülkesiyle ilgili hiçbir ayrımcılığa girmeyen, ülkesinin bütün yurttaşlarını kucaklayan, onlara politikanın sevgiyle, saygıyla da yapılabileceğini defalarca gösteren liderin adı Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Bir konuşulmadı.
Başka?
Bir de asgari ücretle ilgili dün toplantı yapıldı. Bir teklif var bununla ilgili. Uzlaşma sağlanamadı ancak sizin bir yorumunuz olur mu asgari ücretle ilgili?
Değerli arkadaşlar, sevgili yurttaşlarım, sorulan soru asgari ücret. Asgari ücreti devlet TÜİK'in açıkladığı rakamları da baz alıyor. Enflasyonu alıyor mesela. Diyor ki enflasyon ne kadar? Oturuyor sendikalar, devlet bir araya geliyorlar. Enflasyonu ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorlar. TÜİK'le ilgili açıklanan rakamlar çok komik rakamlar. Açıklanan rakamlar, enflasyon rakamları çok komik rakamlar. Bunun üzerine Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki doğru bilgi devletin kurumundan alınır. O zaman TÜİK başkanımızdan randevu alın, ben bizzat gideceğim, kendisinden doğru bilgiyi alacağım diyor. TÜİK Başkanı ana muhalefet partisinin lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu kabul etmeyeceğini söylüyor. Randevu vermiyor. Bu sefer genel başkan hala devlete ve kurumlarına olan inancına kaybetmeden TÜİK'in internet sayfasının ana sayfasının başlangıcında bizimle ilgili sorularınızı gelip genel merkez binamızdan öğrenebilirsiniz yazısını çıkartıyor. Milletvekili arkadaşlarını alıp TÜİK binasına gidiyor. Devlet adabından yoksun, ahlakla artık pek fazla bağı kalmamış, kesinlikle devlet adamlığı niteliğini kaybetmiş bir kişi, TÜİK Başkanı, demir kapıları, bahçenin demir kapılarını kapattırıyor. İki tane görevliyi oraya koyuyor. Milletin temsilcisi olan milletvekillerini siz içeri giremezsiniz, randevunuz yok diyor. Oysa ki TÜİK binasına her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gidebilir ve soru sorabilir. Ama milletvekilleri ve ana muhalefet partisinin genel başkanının girmesi yasaklanıyor. Peki şimdi soruyorum, TÜİK Başkanı neyi gizliyor? Sorduğunuz soruya cevap veriyorum sevgili kardeşim. TÜİK Başkanı asgari ücret alacak binlerce kişiyi yanlış bilgilendirdiği için TÜİK'le ilgili rakamları doğru yayınlamadığı için, enflasyon üzerinde asgari ücretin belirleneceği bildiği halde binlerce vatandaşımızın hakkını, hukukunu yalan beyanlarıyla engellediği için, hakkına, hukukuna tecavüz ettiği için TÜİK Başkanı ana muhalefet partisinin liderini içeriye aldırtmıyor. Buna cevap veremiyor. İkincisi, Cumhurbaşkanı dedi ya değerli arkadaşlar, Merkez Bankası bağımsız olmasaydı sen ondan randevu alamazdın dedi. TÜİK Başkanı bağımsız değil, milletin bir kurumu değil, sarayın bir kurumu olduğunu da orada açık ve net bir şekilde gösteriyor. Şimdi asgari ücret. Biz bu TÜİK Başkanı o görevdeyken asgari ücreti konuşabilir miyiz? Biz suça karışmış bu bakanlar o görevdeyken biz asgari ücreti konuşabilir miyiz? Yıllardan beri, 19 yıldan beri, 20 yıldan beri kendisini saraylar içerisinde yaşatan ailesini, çocuklarını sarayın bahçesinde okçuluk oynatan Recep Tayyip Erdoğan 12 tane 13 tane uçağı alıp Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tek yangın uçağı almasının önündeki engel olan Recep Tayyip Erdoğan hala sarayda otururken 100 bin liranın üzerinde maaş alan Recep Tayyip Erdoğan, elektrik parası ödemeyen, doğalgaz parası ödemeyen Recep Tayyip Erdoğan, binlerce araçla dolaşan Recep Tayyip Erdoğan, millete tasarruf yapın derken altına saray hariçtir diyen Recep Tayyip Erdoğan gerçekten hakça bir asgari ücretin altına imza atar mı? Bakın, yılbaşında asgari ücret 385 dolardı. Hiçbir şey yapılmadı. Bugün asgari ücret 205 dolara düştü. Otomatikman vatandaşın elindeki asgari ücret. Neden? Çünkü bu saray kendi itibarını düşünüyor, milletin itibarını değil. Çünkü bu saray çocuklarınızı okula gönderirken sırtına herhangi bir elbise alamadığınız için intiharı düşünüyorsunuz ya. O sizi ve çocuklarınızı değil. O sadece kendi çocuklarını, beşli çeteyi ve milyarlar kazandırdığı faiz lobilerini düşünüyor. O yüzden sevgili yurttaşlarım, şunu bilin. Recep Tayyip Erdoğan sarayda oturduğu müddetçe milletimiz yoksulluk içerisinde kalacaktır. Asgari ücrette belirlenen ücret asla halkımızın talep ettiği ücret olmayacaktır. Bunu bugünden söylemek mümkündür. TÜİK'in yaptığı budur. Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında durduğu da böyle bir TÜİK başkanıdır. Başka sorusu olan?
Rakam Olacak mı? Bir de Erdoğan'ın bir açıklaması oldu.
Efendim ilk sorunuzu alamadım.
Rakam telaffuz edecek misiniz asgari ücretle ilgili? Bir de Erdoğan'ın bir açıklaması oldu. Yastık altında parası olanlara çağrı yaptı. Böyle bir para var mı yatırım konusunda? O konuda bir yorumunuzu alabilir miyim?
Teşekkür ederim. Erdoğan ne demiş arkadaşlar? Onu sordu arkadaşımız. Bankada yastık altında, kasasında parası özellikle dövizi bulunan bireylere ve kurumlara çağrı yapmak istiyorum. Herkesin yeni ekonomik politikamızın getirdiği fırsatları değerlendirmeye davet ediyorum. Arkadaşlar dolar almış başını gidiyor. Vatandaş geçinecek parası yok. Cumhurbaşkanı milletle dalga geçiyor. Ne diyor ben size söylüyorum. Politikamızın getirdiği fırsatları değerlendirin. Cumhurbaşkanı hangi fırsattan bahsediyor? Recep Tayyip Erdoğan. Hangi fırsattan bahsediyor? İnsanlarımız işsizlikten intihar ederken saraydan bakan bir göz hangi fırsatlardan? Mesela Beşli Çete'nin aldığı ihalelerden milletimizin bir payı olacak mı? Mesela faiz baronlarına düşük faiz uyguladığın doğrultusunda faiz baronlarını zengin ederken çiftçinin faiz borcunu silecek misin? Böyle bir fırsat var mı? Mesela esnafın faiz borcunu sıfırlayacak mısın? Böyle bir fırsat verdin mi? İnsanlar borç altındayken sen faiz baronlarına ve beşli çeteye sağladığın fırsatlardan ne kadarını millete verdin de bunu söyleyebiliyorsun? Milletin yastığının altında dolar var mı dolar? 1 milyar mıydı? 1 trilyon lira. 1 trilyon lira şu anda milletin borcu var. Senin borcun var mı Recep Tayyip Erdoğan? Katar'da mı paralar? Nerede? Nerede? Senin borcun var mı gerçekten? Ben soruyorum. İnsanların borcu var, birbirlerinin yüzlerine bakamıyorlar. Sen sarayda yaşarken sen hiç borçlandın mı? Senin yakaladığın fırsatların ne kadarını çiftçi, esnaf yakaladı? Gerçekten onların yüzüne bakabilecek halin var mı? Değerli arkadaşlar, asgari ücret normal olarak kesinlikle 5.000 liranın altına falan düşmemeli. Bir rakam şudur diyemem ama altına düşmemeli.
Asgari ücret getirdiğin zamların, kaybettikleri rakamların hepsini, tamamını telafi edecek bir asgari ücret olmalı. Eğer telafi etmiyorsa bu asgari ücret millet için herhangi bir şey ifade etmiyor demektir. Başka sorusu olan var mı? Yok. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.